Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza tekrardan hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün sizlere Green Card başvurusu ve Green Card'ın tüm süreci hakkında bilgiler vermek istiyoruz. Bugün yanımızda Burak Bey var. Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Green Card'la alakalı gelen sorularla sizleri birazcık yoracağız. Kusura bakmayın.
Seve seve.
İnsanların aklına takılan çok fazla soru var çünkü.
Çok fazla haber çıktı ve çok yazı yazıldı. Sizlere o zaman soralım. Bu sene pasaport zorunluluğu var mı yok mu?
Şimdi yılın başından beri bütün birçok kanalda bunun zorunlu olmadığı yayınlandı ama resmi bir açıklama yoktu. 23 Eylül tarihinde bu yılın Green Card ile alakalı yönerge açıklandı. Her yıl biz bu yönergeyi takip ediyoruz. Geçen sene vardı, bu sene pasaport zorunluluğu tiki kaldırıldı. Yani bu sene resmi olarak Green Card başvurularında pasaport zorunlu değil.
Kimliğinizle başvuru yapabiliyorsunuz arkadaşlar.
Evet.
Bilmeniz gereken en net bilgi bu. Green Card'da dil zorunluluğu var mı? Bize yine en çok gelen sorulardan bir tanesi. Sizlerden de duymak istiyoruz.
Green Card'da dil zorunluluğu yok. Hiç İngilizce bilmeseniz de başvuru yapıp kazanıp gidebilirsiniz.
Önemli olan bu çekilişi kazanıp oraya gitmeniz. Çoğu kişi de şunu soruyor. Peki ben İngilizce bilmiyorum, dilim yok. Nasıl işlerde çalışabilirim veya neler yapabilirim? Hiç dil bilmeyen bir insan Amerika'da ne iş yapabilir?
Şimdi şöyle birçok meslek grubu var. Mesela Uber Lyft yapabilirler. Araçlarıyla yemek taşırlar. Aynı şekilde aynı emsal uygulama DoorDash var. Bunu yapabilirler. Herhangi bir fabrikanın üretim departmanında çalışabilirler. Bir kafede, restoranda kobi veya garson olarak çalışmaları çok zor. Ama bu restoranlarda bulaşık departmanında, mutfak departmanında çalışabilirler. Bu ve bunun gibi çok fazla dil gerektirmeyen basit mesleklerde çalışabilirler.
Peki ben sizinle birlikte başvuru yaptım Green Card'a. Çekilişi kazandım. Peki siz bana iş bulma konusunda herhangi bir konuda yardımcı oluyor musunuz?
Şimdi şöyle, zaten bizim fark yarattığımız noktalardan birisi bu. Hani dediğimiz gibi Türkiye'de ortalama yapılan başvuruların, kendi network'ümüze göre veriyorum bunu. Yapılan ortalama %95'lik, 96'lık bir kısmı İngilizceyi hiç bilmiyor. Yani sıfır. Bu insanların da haliyle Amerika'ya gittiklerinde bir düzen kurmaları normal İngilizce bilen bir insana göre zaman alıyor. İş bulmaları, yani bir iş ilanı görseler bile ne ilanı olduğunu bilmiyorlar. Orada da biz devreye giriyoruz. Bizim aracılığımızla başvuran herkesin iş konusunda orada destek oluyoruz. Hiç İngilizce bilmiyorsa bile Amerika'da çalıştığımız iş ortaklarımız var. Onların fabrikalarında, üretim departmanında en uygun pozisyonda bizimle başvurup kazanan herkesi işe yerleştiriyoruz.
Şöyle söyleyebilir miyiz? Göçmenvizesi.com ile başvuranlar işini, konaklamasını, uçak biletini, her şeyini sizin sayenizde elde edebiliyor ve siz o konuda onlara yardımcı oluyorsunuz. Vize mülakatı da bunlara dahil.
Evet, hepsi dahil. Zaten süreç şöyle başlıyor. Green Card başvurusunu kazanan her kişinin bu demek değil ki Amerika'ya kesin gidiyoruz. Bir mülakattan geçiyorsunuz arkadaşlar. Green Card kazandıktan sonra mülakatta elenme ihtimaliniz de var. Yani bir vize başvurusu, turist vizesi gibi seni mülakata alıyorlar ve seninle diyalog kuruyorlar, konuşuyorlar. Çok çapraz sorular soruyorlar. Ne yapmaya çalıştığını anlamaya çalışıyorlar ve elenen sayısı da çok kazandıktan sonra. Biz ne yapıyoruz? Evraksal kısmının hata olma riskini sıfıra indiriyoruz. Konfirmasyon numaralarını kişilere veriyoruz.
Kişinin kazanması durumunda da mülakatı hazırlıyoruz. Tabii ki yıllardır biz bu işi yapıyoruz ve bu konuda iddialıyız ve tecrübeliyiz. En iyi platformlardan birisiyiz. Kişiye ortalama 25-30 tane bu yıla kadar bizim yolladığımız ve mülakatta sorulan soruların karmasını veriyoruz. Diyoruz ki bu 40 soru var burada. Bunlardan hiçbirini de sormayabilirler. İkisini üçünü de sorabilirler ama öyle 40'ını da sormazlar. 3-4 soruyla zaten bitiriyorlar mülakatı. Diyoruz ki sorular bu, cevaplarınız bu. Hatta gerekirse İngilizce cevaplarını yazıyoruz. Hani mücadele ettiğinizi gösterin orada memura diyoruz. Bunlar önemli etkenler çünkü.
Kesinlikle.
Yani mülakattan kalma risklerini sıfıra indiriyoruz hemen hemen. Evet.
Peki konaklama dedin sen. Konaklamaya aile de gidebiliyor mu yoksa kazanan kişi mi? Nasıl oluyor o konaklama süreci?
Tabii. Şöyle normal şartlarda bir kişinin başvurusuyla alakalı yapılan organizasyonlar bunlar. Ama kişi aile ise çocukları varsa ve bizim bulduğumuz işte çalışmayı kabul ettiyse bütün aile bireyleriyle beraber konaklama desteğini kişiye sağlıyoruz. Evet, 45 güne kadar.
Sizin sayenizde işini bulan bir kişi aynı işinde devam etme hakkına sahip mi? Amerika'da boşta kalmıyor yani, değil mi? Sizinle başvurup kazanan birisi.
Yo hayır hayır. Kesinlikle ama hatta şöyle oluyor, bizim bulduğumuz işi genelde bir ay sonra, 1,5 ay sonra <laughs> beğenmeyip kendilerine başka bir iş bulabiliyorlar. Ama biz görevimizi yerine getiriyoruz.
Hı hı.
Hani kişiye işini buluyoruz. Hani şu vardır, şunu da açık ve net bir şekilde söyleyebilirim. Kişi burada çok profesyonel bir, ne diyelim, en revaçta garson. Harika bir garson. Muazzam bir ikili iletişimi var ama İngilizce bilmiyor. Ben ona o meslekte iş bulamam. Ben ona bir fabrikada üretim veyahut da dediğim şekilde DoorDash, Uber Lyft vesaire yapılabilir. Bunların yolunu gösteririm. Ya da anlaşmalı iş ortaklarımın fabrikasında üretim departmanında çalıştırabilirim. Bu da bir maalesef acımasız olan bir gerçeklik. İngilizce bilmeyen birisini ben iyi bir restoranta, iyi olmasına da gerek yok. Yani garson olarak koyamam çünkü İngilizce bilmiyor.
Green Card çekilişinde çoğu kişi aslında kişisel hatalardan eleniyor.
Evet.
Bu bayağı yüksek. %73'ü eleniyor. Peki sizin profesyonel bir ekibiniz mi var ya da ofisiniz mi var? Bu konuda neler yapıyorsunuz? Karşıdaki insana nasıl yardımcı oluyorsunuz? Bütün belgelerini mi tamamlıyorsunuz? Hatayı sıfıra indirmek için elinizden geleni yapıyorsunuz.
Tabii. Şimdi bu konuda %100 hatasız bir başvuru yapılacağını taahhüt edebilirim.
Hı hı.
Yani kişilerin evraksal hatalardan dolayı diskalifiye olma riskini sıfıra indiriyoruz. Bunun için evet profesyonel bir ekibimiz var. Bu ekip kişilere evraklarını yolladıklarında yollanan evrakları tek tek açıp bakıyorlar. Fotoğraflarından doldurdukları forma kadar ki genelde %100'ü gelen evrakların hatalı oluyor, biz düzeltiyoruz.
Değil mi?
Bu evrakları kontrol ediyorlar. Olması gereken şekle getiriyorlar. O şekilde başvuruyu gerçekleştiriyoruz.
Bu Green Card çekilişi arkadaşlar hata yapmayanlar arasında oluyor. Öncelikle bunun bilgisini verelim size. Çünkü başvuru yapanların çoğu kişisel hatalar yapıyor. Bu noktada göçmenvizesi.com devreye giriyor ve sorunları ortadan kaldırıyor diyebiliriz.
Yani şöyle bir durum oluyor. Herkese konfirmasyon numarasını sistem veriyor ama sen burada hatalısın, sen burada hatalısın demiyor. Diyor ki daha diyor bu formu diyor düzgün ve titiz bir şekilde dolduramıyorsa ben başta diyor eleyim, mülakatla uğraşmayayım.
Bunu da ama kimse bilmiyor. Herkes konfirmasyon numarasını alıyor.
Değil mi?
Adam aynı şekilde 15 yıl başvurmuş. Diyor ki onaylanmadı 15 yıldır. Ama 15 yıldır doldurduğu form hep yanlış.
Haberi de yok.
Yüklediği fotoğraf hep yanlış. Yani zannediyor ki katıldım ama halbuki değerlendirmeye bile alınmıyor bu başvurular.
Yani sizler nerede yanlış yaptığınızı bilmiyorken bile yanlış yapıyor olabilirsiniz. O yüzden doğru yerlerden bilgi almak çok önemli bu konuda.
Göçmenvizesi.com ile ben başvurmak istiyorum. Ne tarz bir hizmetten yararlanabilirim? 5 senelik başvuru var mı ya da tek senelik mi, bir kez mi başvuru yapıyorum? Nasıl oluyor bu süreç?
Şöyle oluyor, bütün başvurular standart bizde. 899 liralık ücret karşılığında bir yıllık, yani bir dönemlik Green Card başvurusunun bütün sürecini biz üstümüze alıyoruz ve biz yönetiyoruz. Şöyle bir handikap var. Örneğin biz bundan 6 ay önce başvuruları 279 lira gibi bir ücrete yaparken maalesef bugün 899 liralık bir ücret karşılığında yapmak durumundayız. Çünkü 6 ay önce aldığımız uçak bileti 12.000 lirayken bugün 33.000 lira bir bilet.
Evet.
Hatta son paylaşımlarımızda da var bilet faturası. Şimdi önümüzdeki sene fiyatın ne olacağını bugünden kestiremiyoruz. Şöyle bir imkanımız var. Bir yıllık başvuru yapıldıktan sonra eğer kişi şunu derse, ben 5 yıl boyunca benim başvurumu yapın ve fiyat değişimlerinden de ben etkilenmeyeyim derse eğer, kişi bir kere daha 899 liralık bir ödeme yapıyor. Yani 2 yıllık başvuru bedeli ödüyor ve 5 yıl boyunca fiyat değişimlerinden etkilenmeden her yıl başvurusunu yeniletiyor. Atıyorum 4. yıl, 5. yıl bile kazansa o zamanki masraf ne olursa olsun hiç önemli değil. Bütün masrafları yine göçmenvizesi.com olarak ben karşılıyorum.
Peki ben birinci seneden kazandım. O zaman ne olacak?
Şöyle oluyor. İkinci yıl için ödemiş olduğunuz tutarı iade alıyorsunuz. Çünkü almamış olduğunuz bir hizmet. Zaten ilk yıl kazanmışsınız. O yüzden o ücreti tabii ki iade alıyorsunuz diğer masraf ödemeleriyle beraber.
Bana bu paket çok avantajlı geldi çünkü artan fiyatlardan hem etkilenmeyip hem de 5 sene boyunca tekrar tekrar başvuru yapabiliyor olmak çok iyi hissettirdi.
Evet.
O yüzden öyle başvuru yapmayı tercih ederdim ki biz de yarın yapacağız arkadaşlar.
Mantıklı düşünüldüğünde eğer bu yola kesin ve emin olarak ben istiyorum diyen birisinin zaten VIP hizmetten, yani ekstra 5 yıllık paketten faydalanması çok akıllıca.
Peki karı koca olarak başvuru yaparsak şansımız artıyor mu? İkinci sorum da bu. Eşlerden bir tanesi kazandı. İki eşin de masraflarını karşılıyor musunuz ya da sadece tek eşinkini mi karşılıyorsunuz?
Tabii buna cevap verelim. Şimdi eğer kişi evliyse ve bir yıllık başvuru yaptıysa, yani 899 lira ödeyip kendi adına bir başvuru yaptıysa, çocuklarının ve eşinin evraksal bütün işlemlerini yapıyor. Kazanması durumunda Amerika'ya gittiğinde ailesinin tamamına konaklama desteğini sağlıyor. Ama uçak bileti, vize harcı vesaire masrafları sadece başvuran kişininkini karşılıyor. Diğer aile bireylerinin masrafını karşılamıyor. Ama kişi diyelim ki eşi için ve kendisi için de bir ödeme yaptı, başvuru ücreti ödedi 899 lira. O zaman şöyle oluyor. Diyelim ki eşi kazandı. Zaten otomatik olarak bütün aile bireyleri hak sahibi oluyor. Veyahut da kocası kazandı atıyorum. Yine aile bireyleri faydalanıyor. Bu başvuru şeklinde de kazanan ailenin Eşinin ve aynı zamanda kendisinin uçak bileti ve diğer masraflarını da karşılıyoruz, evet.
Çok avantajlı bir duruma geliyor.
Yani aile başvuru hem şans ikiye katlamış oluyor.
Evet.
Zaten Green Card'da şansınızı arttırabileceğiniz tek yöntem karı koca başvurmanız.
Kesinlikle.
Onun dışında işte bunu da bilin. Yani diploma gösterirseniz şansınız arttırılıyor. İşte yüksek lisans mezunu değil de işte lisans mezunusunuz, doktora yapıyorsunuz. %90'lık bir kazanma, yani öyle bir şey yok. Yüzdelik bir oran yok Green Card'da.
Bu bir çekiliş.
Öyle bir şey yok. Yani şansınızı arttırabilmek için yapabileceğiniz hiçbir şey yok arkadaşlar. Sadece başvuruyu doğru yapmanız önemli ve de evliyseniz eğer şansınızı ikiye çıkartabiliyorsunuz karı koca başvurarak. Onun dışında hiçbir şey yok.
Peki en sık yapılan hatalar neler? Şimdi %73'ü sık yapılan hatalardan eleniyor. Mesela fotoğrafı yanlış çekenler mi oluyor ya da ismi yanlış mı dolduruyorlar veya bu noktada mesela farz edin yanlış fotoğraf çekimi oldu. Siz yardımcı mı oluyorsunuz? Nasıl bir hizmet veriyorsunuz bu konuda?
Şimdi şöyle oluyor, bizim gördüğümüz bir kere en başta büyük harf küçük harf olayına hiçbir şekilde dikkat etmiyorlar. Kısaltmalara dikkat etmiyorlar. Doğum tarihi yazarken gün ay yıl diye yazıyorlar. Ay gün yıl diye yazmıyorlar. Oradan eleniyorlar. Artı bir de fotoğrafta genelde oluyor. Biyometrik fotoğraf çektiriyorlar ama piercingle çektiriyorlar. Veyahut da küpeyle çektiriyorlar.
Olmuyor.
Veyahut da saçlarını toplamadan çektiriyorlar. Evet, beyaz fon arkası kabul. Ama bunu sistem kabul etmiyor ve eleniyorlar. Böyle bir durum olduğunda biz demiştim bütün evraklar tek tek kontrol ediliyor.
Evet.
Zaten yazım hatalarını düzeltebiliyoruz. Ama fotoğrafta ölçüyle ilgili bir sıkıntı varsa biz yapabiliyorsak bunu yapıyoruz. Ama kişi piercingle, kolyeyle, küpeyle çektiyse onu da biz görüyoruz. Tabii ki o şekilde başvurusunu yapmıyoruz. Kişiyi arıyoruz, bir daha fotoğraf çektiriyoruz.
Uyarıyoruz. Çok fazla Green Card başvurularında dolandırıcı şirketler var. Size de bunlarla alakalı sorular geliyor mu? Siz bu konuda neler yapıyorsunuz?
Bize çok soru geliyor. Hatta direkt olarak bizi de bu konuda itham edenler oluyor. Şimdi şöyle, birincisi ödemeleri herhangi bir şahıs hesabına yapmamaları gerekiyor. Beni tercih etmelerine gerek yok. Farklı bir kurumdan da hizmet alıyor olabilirler. Bir kere şahıs hesabına, yani mesela Burak Topçu adına ben ödeme almıyorum. Benim şirketimin adına kurumsal bir ödeme yapıyorlar. Bu önemli. Yani ortada bir şirket olduğu belli.
Evet.
Bir şahsa yollamıyorsunuz. İkincisi, yapmış olduğunuz ödemenin faturasını aynı gün size yollamak zorundalar. Anlık olmayabilir ama akşamında göndermek zorundalar. Şimdi fatura kesilmesi önemli. Artık kurumun sosyal medyada en azından ne yaptığını biliyor olmanız lazım.
Evet.
Hani bugün birçok Green Card'la alakalı hizmet veren yerlerin sosyal medya hesapları bile yok. Buna bir bakmak gerekiyor. Kişinin adresi var mı? Yani mesela bugün ofisimizdeyiz. Bir röportaj yapıyoruz sizinle.
Evet.
Buraya her müşterimiz de çıkıp gelebilir. Yani 80-90 kişinin çalıştığı büyük bir operasyonuz biz.
Değil mi?
Yeri var mı? Bir lokasyonları var mı? Artı mesela vergi numarasından işlem yapmadan önce İnteraktif vergi dairesinden vergi numarasını arattırabilirler. Şirket faal mi değil mi? Ticaret Sicil Gazetesi'ne girip orada şirketin ünvanıyla bu şirket ne iş yapıyor, kaç yıldır var, genel müdür nerede baktırabilirsiniz. Bunlar elinizin altında olan şeyler. Bunları yapmanız yeterli olur.
Başvuru yaptığınız şirketin güvenilirliğini sizler de test edebilirsiniz arkadaşlar.
Evet.
Bu sizin hakkınız.
Peki ben göçmenvizesi.com ile başvuru yapmak istiyorum. Nereden ulaşabilirim derseniz numaralarını, Instagram hesaplarını ve onların web sitesini hepsini aşağıya bırakıyoruz. Yorumlar kısmında, açıklamalar kısmında da bulabilirsiniz.
Green Card başvurunuzu unutmayın. Vakit yaklaştı, vakit daraldı. O yüzden çok önemli. Videoda bize eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz Burak Bey.
Rica ederim.
Sizle de birlikte çalışmaktan çok keyif alıyoruz. Çünkü her firmayla çalışılmıyor.
Ben de.
Siz bizden daha iyi bilirsiniz.
Güvenilir bilgiyi sizlere iletebilmek için biz de tabii ki çok araştırıyoruz ve içimize sinen bir şirket olan Göçmenvizesi.com'u öneriyoruz. Sorularınız varsa onlara yöneltebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tekrardan ben de Burak Bey'e teşekkür ederim.
Rica ederim.
Teşekkür ederiz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.